Kalbi kırık bir kaya var. Görüyorsunuz değil mi yani? Kayanın bile kalbini kırmışlar. Tanrı dağlarında bir rüzgar eser. Yalancı kanlıca. Lan nereye gidiyoruz biz, nereye? Kardeşim yalnız çıtayı dağa çıkardı, arşa çıkardı. Resmen Tanrı dağlarına Subaru ile çıkıyoruz. Evet, lastik patladı dostlar. Yemin ederim yaz olsa şu anda var ya, şu suya girer yüzerim de su çok soğuk. Bu herifler vuruşmaya başlıyorlar. Çatara patara ikisi de ölüyor. Thank you so much. <laughs> Enjoy. Baba adam önümde eğildi ya, gördün mü? Saygı duydu resmen. Evet dostlarım, yeni bir videoyla hepinize selamlar. Hostelden bir arkadaşımla beraber çıktık. Bugün Kırgızistan'ın doğasını gezmeye devam edeceğiz. Yedi Öküzler diye bir bölge var. Oraya gideceğiz. Yedi Öküzler değil daha doğrusu. Seven Bulls diye geçiyor. Yedi Boğalar diyeyim daha doğrusu. Ama Kırgızca'daki adı Cedi Okuz. En son bitirdiğim videoda bu Kırgızistan Park Bahçesi'nin ektiği <laughs> marihuanalar var. Burada gördüğünüz gibi yol kenarında ve kimse bu durumu yadırgamıyor. Evet, şimdi yolculuğumuz başlıyor. Hostelde tanıştığım bir arkadaşım beni davet etti. Dedi ben de yarın gideceğim, istersen bana katılabilirsin. Ben de okey dedim. Hostelin de böyle güzelliği oluyor yani, sosyalleşiyorsun bir anda. One word. Word, word, word. Two. Before did you try?
I tried yesterday.
<laughs> Çok ekşi. Ah, geldik o değişik kayaç yapısına. Bilmiyorum kameradan nasıl görünüyor ama karşımda kıpkırmızı bir toprak var. Bu tarafta Tanrı Dağları var. Yan tarafımda dere akıyor. Özüme dönmüş gibiyim. Böyle atım olsa atımla böyle dağlara doğru çıkacağım. Çok güzel bir coğrafya gerçekten. Sonbahar. Renkler yavaş yavaş o altın renge doğru bürünmeye başlamış. Şimdi bu kayaların yapısına da şöyle diyorlar. Tabii ki bu bir mit, bir destan. Şimdi bir Kırgız hanı başka bir Kırgız hanının karısına aşık olur ve onu kaçırır. O han da, eşi kaçırılan han da öteki hanın peşine düşer ve onu öldürmek ister. Sonra kaçıran pişman olur ama sevdiği kadını da vermek istemez ve onu bu dağlara çıkartır ve burada onun kanı akıtır, onu öldürür burada, katleder. Hikaye o ki bu kayaların kırmızılığının sebebi o garibim kadının kanından dolayı. Ve rivayet edilir ki o kandan da 7 tane boğa olmuş. O yüzden de buraların adına 7 boğa, Çedi Öküz adını vermişler. Böyle bir hikaye. Ha bakın tam şu karşıda da kalbi kırık bir kaya var. Görüyorsunuz değil mi yani?
Kayanın bile kalbini kırmışlar. Kaya ortadan ikiye ayrılmış tam. Şurada şimdi yakından çekeceğiz orayı. Okay. You can come. Can I run a little bit? Okay. Dedim ki beni bırak biraz koşayım burada. Enerji geldi. Ve karşımda ne var? Karşımda Kırgız atları var. Tanrı dağlarında bir rüzgar eser, eser de bağrıma hüznümü keser. Biz buradan ayrılsak hak bize küser. Mayası Türklerle karılan dağlar. Brother, selamünaleyküm. Kardeşlerim nasılsınız? I don't want anything. Yeah. Yalnız ben Altay Dağları'nı görünce sağlam gaza geldim. <laughs> Gerçekten. Ulumak istiyorum, öyle söyleyeyim. Şunun güzelliğine bakın. Yalnız tam kamp yapmak için böyle tam kampı kuracaksın buraya. Şu kırmızı kayalar. Kırık kalpler durağında inecek var. İşte bu kayanın kalbini kırmışlar. İkiye ayrılmış bu kaya. Sol taraf, sağ taraf gördüğünüz gibi. Şimdi buranın hikayesi şu. Zamanında çok güzel bir Kırgız kızı var. Kız tabi iki gencin yüreğini yakmış. İki genç kıza vurulmuş, aşık olmuş. Tabi ne olacak? Sevgisini göstermek için vuruşacaklar. Kılıçlar çekilecek, dövüşülecek. Sonra kız da bu durumu istemiyor tabii ki. Tercih de yapamıyor. İkisi de deliler gibi aşık kıza. Aşağı tükürse sakal, yukarı tükürse bıyık. Bu herifler vuruşmaya başlıyorlar. Çatara patara ikisi de ölüyor. Tabii kız bu duruma o kadar üzülüyor, o kadar üzülüyor ki. İki tane gencin hayatına mal olmuş. Gerçi kızı da suçlamamak gerek. Ne yapsın kız yani? Genelde hep kadınlar öldürülüyor. Bak orada kadın öldürüldü arka tarafta. Seven Bulls'ta 7 Cedi Öküz'de kadın öldürüldü. Burada da iki tane erkek ölüyor. Sonra kızın kalbi çok kırılıyor. O kadar kırılıyor ki bu da o kalp kırgınlığına dayanamayıp ortadan ikiye ayrılıyor. Ondan sonra da işte buraya gelip turistler fotoğraf çektiriyor. Also interesting yalnız ha. Ah be kardeşim ya, ne değişik bir yapı ya. Sanat eseri gibi maşallah. Ya her yer çok güzel dostlar, her yer. Yani sonbaharda böyleyse yazın muhtemelen daha bir gürül gürüldür buralar.
Bizim Rus offroad yapıyor. Offroad bro. You are doing like offroad car.
Bus.
Look, look at this. <laughs> Adam otobüsle gelmiş diyor. Hafız diyor. Problem yok diyor. Oh Allah'ım, nerelere geldim ben ya. Nerelere geldim ben. Üf üf üf. Şu manzaraya gel. Ulumamak için kendimi zor tutuyorum. Oo, of dostlar. Arkamızda Tanrı Dağları. Burada Yedi Boğa Dağları. Viewpoint yapmışlar buraya da. Ha. Bu arada Kırgızistan'a ait bir çam türü varmış agalar. Kırgız çamı diyorlar. Karşıdakiler de muhtemelen Kırgız çamı. Çok sık. Sesi duyabiliyorsunuz o. Dostlar burada bakın adamlar mantar şulardan yapmışlar. Burada satıyorlar abilerimiz. Bu tarafta da güzel bir oturma alanı yapmışlar. Öyle burada gelip kahvenizi içebiliyorsunuz. Hizmette sınır yok. Arkadaş dedi ki Melih dedi can çekişme arabanın içerisinde. Thank you bro. That's good. Biraz etrafı böyle seyredeyim. Lan helal olsun lan sana. Ha görüyorsunuz değil mi? Hostelle karşılaştığım arkadaşımla. Abi yol yapıyoruz işte ya. Yakıtı paylaştık. Benim için de iyi oldu abi. Normalde var ya turlar o kadar pahalı ki yani en ucuz tur yani 40 dolar, 50 dolar, 60 dolardan başlıyor. Oh, dağ havası. Müthişsin ya, müthişsin, müthiş.
Bakın bir güzel kamp alanları var. Bir gün Kırgızistan'a gelirseniz, kamp yapmak isterseniz çok güzel kamp alanları var dostlar. Özellikle bak mesela şu anda Cedi Oguz yazın Google'a. Zaten tek yol. Yani sizi getireceği yer bu dağlar. Yazın gelebilirsiniz. Şuralarda birçok kamp alanı var. Yani kamp alanı dedim. Yani doğanın içerisinde. Gerçek kamp, piknik değil. Suyun rengi turkuaz. Bakın gürül gürül. Arkadaş arabayı sokuyor vallahi böyle yerlere. He?
We can drink.
Yeah, okay. Burada su noktası var. Ya şu arabalar çok güzel değil mi? Bak. Van Life tarzında. Abim almış arabayı. Ya imkanım olsa var ya böyle bir gün bunlarla kiralayıp gezmek isterim yani tüm Kırgızistan'ı. Bu kardeşim, Rus kardeşim de bayağı bir gezmiş Kırgızistan'ı. Bir yıldır falan burada yaşıyor. Su kaynağımız da var. Aa. Sovyet Birliği'nden kalma araç. Bakın bunlar tur düzenliyor. Tabii bizdeki gibi VIP değil. Kardeşim sağ olsun. Çok şükür iyi insanlara denk geliyoruz ya. Havada şansımız da güzel. Yine ceketimi falan aldım yanıma. Dağ havası belli olmaz. Hello. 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 Thank you. Thank you so much. <laughs> Enjoy. Hello. Baba adam önümde eğildi ya, gördün mü? Saygı duydu resmen. Teyze gördü bir tane. O VIP falan diyor yani. Çok şanslısın diyor. Hello. Halkı selamlıyorum resmen. Selamünaleyküm. Hello my friend. Kendimi Cedi Okuz Belediye Başkanı, daha doğrusu belediye başkanı değil, muhtarı gibi hissediyorum. Yani şuraya bak. Şuraya. Her şeyin orada. Bir tane tentelik alan yapmışlar. Gölgelik alan yapmışlar. Aa, orada şeyde fırın da var. Burada barınan var. Masan sandalyen var. Ve uçsuz bucaksız orman. Into the Wild işte ha burası. Kırgızistan versiyonu. Dağlar ne heybetli ya.
Araba da maşallah jip gibi ya. Bana mısın demiyor. Benim Citroen C3 vardı bir tane. Onu kullandığım gibi kullanıyor arkadaş. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ata bineceğim mi diyorlar. They asking about horse, right?
Yeah.
We have a horse.
<laughs> Iron horse.
Oh. Bro, that is so beautiful. Bak Netherland'dan kardeşlerimiz de gelmiş.
I want to take pictures.
Here, right? Burası da kamp için çok iyiymiş. Müthiş kamp noktaları. Buraları Instagram'da paylaşıyorum. Oradan bakıp kaydedebilirsiniz dostlar. Mümkün olduğu kadar bilgi vermeye çalışıyorum size. Sonbaharı hissediyorum. Aslında ya burada çok fazla hissediliyor. O renkler filan. Sol tarafta çamlar var. Kırgız çamları. Kardeşim siz ne güzellere okunuzu atıp böyle bırakmışsınız da otağınızı kurmuşsunuz ya. Atalarıma sormak istiyorum. Niye bıraktın kardeşim burayı ya? Baksana gül gibi memleket. Buralarda yaşardık dağlarda. Arkadaş dedi ki burada mantar kokuyor dedi. But bro, this is not good, huh? This is
You can eat, but this is so old.
bro, maybe we can find some mushroom and we can cook. What do you think? <laughs> But I don't want to like.
We have to find
Can I trust you?
many mushrooms to cook.
Look at this, bro. Do you know this one, bro?
No, this is bad.
This is bad.
Da.
Okay bro. Sana güveniyorum. Ulan şöyle kanlıca falan var.
<laughs> This one, this one. <laughs>
What is this?
Mushrooms.
It's good?
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
Can we eat?
You have to.
Riske atmayalım ya. Bayağı mantar var yalnız. Böyle kanlıca falan bulsak buralarda. Bilmiyorum olur mu da dağlarında. Efsane güzel olur. Onu yerim işte. Affetmem. Direkt ateşi yakarım bir yerde. Onu yerim. Sağa bakayım diyorum, sağ taraftaki manzarayı kaçırıyorum. Sağa bakayım diyorum, soldakini kaçırıyorum. Her yer ayrı güzel.
Ah be, keşke çadırım yanımda olsaydı. Arkadaşa derdim ki sen git, ben burada kalıyorum. Orada baksana. Offroad yapıyoruz bir yandan. <laughs> Yeah, that's good bro.
Spring. Small waterfall.
Yeah, small one. Baby waterfall. <laughs> Bu otağlarda kalıyorlar. Şu araçlarla geliyorlar. Şunlar da çok güzel ya. Sovyet Birliği'nin araçları. Hello. Tanrı dağlarında bir rüzgar eser. Eser de bağrımda hüznümü keser. Biz buradan ayrılsak hak bize küser. Mayası Türklerle kavrulan dağlar. No, I think come again. Come back. Bro, I can wait, I can push. Buraya kadar iyi geldik. Wait. Yeah, come. Okay. That's okay. 1, 2, 3. Wait.
I go down.
You go down.
Yeah.
Bro, this is good now. Or any proof.
Good.
Okay, come back. Slowly. Slowly, okay. Yeah, that's good. Be careful, yeah. Be careful, slowly. Yolda kaldık arkadaşlar. Ama agamın maşallahı var, iyi şoför. Geldi yollar buralar. Hız kesme, hız. Buraya kadar geldik, tam şuraya çıkarken yavaşladı. Sonra burada kaldık. Hadi bakayım Yiğido. Agam buradan deneyeceğim diyor. Burası dedim riskli bak aga. Öteki taraftan denesen, hız kesmesen gideceksin, akacaksın. Orada biraz bekledin, kaldık orada. Sen diyor merak etme diyor, bakalım. İnşallah dereye boylamayız.
Adam geliyor. Agam çok gitme. Oraya çok gitme. Çok güzel geçti. Güzel, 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 güzel. Usta şoför ya. Bravo. Sen var ya sen really, you are really good driver, yes. But
Ah, okay.
2351 metredeyiz. Ve bir şelale varmış. Bizim arkadaş öyle söyledi. Oraya da onu takip ediyorum ben de, gidiyoruz oraya doğru. Bakalım, umarım bulabiliriz. Yükselmeye başladık. We call kanlıca. Kanlıca'ya benziyor. Ama değil. Yalancı kanlıca. Kanlıca da tereyağıyla çok güzel olur. Farklı bir patikaya girdik. Ve he. He.
This one.
Yeah, that's good. Farklı bir patikaya girdik. Şelaleye hazırlık yapmamıştık açık konuşmak gerekirse. Ben de araştırmadım. Arkadaşım da araştırmadı. Şimdi böyle doğaçlama bir yere gideceğiz. Dur lan, neredesin? You wanna eat?
Yes.
Ah. Buradan böyle geçeceğiz herhalde. Nereye gidiyoruz bilmiyorum ama böyle bir yer bulup bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra geri dönüp devam edeceğiz arabayla.
Up to three.
Okay. If you want, we can try.
Okay.
Be careful. Lan nereye gidiyoruz biz? Nereye? Dere kenarına inmeye çalışacağız. Bakalım. Ay. Ağacın üzerinden de geçiyoruz. Şuraya baksanız abi. Bizim deli olan karşıya geçti. Helal sana deli olan. Adamsın. Biraz hırpalandım ama olsun. Şimdi burada bir şeyler atıştırıyoruz. Kardeşim, brother, enjoy. Enjoy meal.
Rusça'da buna moh deniliyor. Moh.
Moh.
Moh. Bizde yosun deniliyor. Yosun.
Huh?
In Turkish yosun.
Ah, okay. Yes, so
Şunlara dokunmak çok güzel bir his. Bu arada bunu yalıtım maddesi olarak da kullanıyorlarmış eskiden. Isı yalıtım için, yağmur yağdığı zaman üzerinden akıp gitsin diye. Böyle öbek öbek kaldırıp evlerin üzerine koyuyorlar. Son zamanlarda dekorasyon amaçlı kullanılıyor. Biz yavaş yavaş oradan çıktık. Dönüş yoluna geçtik. Şelaleye arkadaş baktı, bayağı bir uzak. Ve onun gitmesi gerekiyor. O yüzden çok şey yapmayacağız, kasmayacağız. Çok güzeldi. O özellikle en son durduğum yerde atıştırdık falan, biraz anda kalabildim. Her şeyden sıyrılıp anda kalabilmek çok güzel. Yani tur satın alsam bu kadar güzel olmazdı. Tam istediğimiz gibi gidiyoruz. Arkadaşlar kafa dengi. Çok geri vites yapmıyor. Hep ileri gidiyoruz. O yüzden güzel geçiyor. Bakın burada da kuşburnu var bayağı bir. Bro, first I have to say your eyes is very strong. Adamın gözler çok kuvvetli. Demin, aa şu çiçek de güzelmiş.
I saw it from time when I was a child.
Yeah, adam ormanda yetiştim diyor şu anda. Arkadaşlar niye diyorum biliyor musunuz? Şunların güzelliğine bakın. Şunların güzelliğine bakın. Neredesiniz siz? Daha fazla var mısınız? Aynen bakın. Dağ çilekleri. Bro, so delicious. Şimdi yolculuğa devam edeceğiz. Abi köprüye baksana. Arkadaş diyor ki deneyelim. Ben bu kardeşi sevdim ya. Aman kanka dikkat et. Gel. Gel. Geçiyor abi. Subaru'ya baksana sen ya. You are professional driver. Kardeşim yalnız çıtayı dağa çıkardı, arşa çıkardı. Resmen Tanrı Dağları'na Subaru ile çıkıyoruz.
It's very calm place.
Here?
Oo. Lastik patladı. Evet, lastik patladı dostlar. Vallahi bence bu yollara iyi bile geldik. Ama o kadar kötü yollardan geçtik, yarılmadı. Şuradan geçince yarıldı. Ve böyle mükemmel bir manzarada. Neyse ki elimiz anahtar tutuyor. Şuranın güzelliğine bakın. Yemin ederim yaz olsa şu anda var ya şu suya girer yüzerim de. Su çok soğuk. Buz gibi. Ve Tanrı Dağları'ndan gelen bu soğuk suyu da hissettim. İyi ki girdim. Var ya yeniden doğmuş gibiyim. Uf, çok iyiydi. Bazı anlar o kadar güzel ki iyi ki diyorum yolculuğa çıkmışım. İyi ki yorulmuşum ama yoldan vazgeçmemişim. Yorulurken aklıma hep şey getiriyorum. Ulaşmasam bile bu yol güzel, yolu kabul et, yolun güzelliklerini görmeye çalış. Olumsuzluğa odaklanma. Gözünü dağın zirvesine dikme. Önüne bak, yürümene bak. Yani her zaman söylediğim bir söz vardır yani bakarken uzak gelir ama yürürsen yakındır. Hiçbir şeye bakınca yakınlaşmaz. Suya girdiğim zaman ısınmaz. Yani suya gireceksen girmen gerekiyor. Eğer beklersen ısınsın diye hiçbir zaman ısınmayacaktır. Veyahut da sezonun değişmesi gerekecektir. Sen orada olmayacaksındır. Yol boyunca o kadar güzel manzaralar gördüm ki Tanrı Dağları'nı düşündüm. Buradaki yaban hayatı düşündüm. Meyvelerine dokundum. Yurtları gördüm. Yani o bizim göçebe hayatın sembolü haline gelmiş geleneksel çadırları gördüm. Şu anda bu ses zihnimi temizliyor. Çok dinginim. Biraz daha kalsam böyle şurada uyuyakalabilirim. İçim huzur dolu.
Birkaç gündür dinleniyordum. Ve o dinlenmenin ardından yol bir şekilde göründü ve bu kardeşle tanıştık. Yollarımız buraya kadar geldi. Ne olduysa çektim. Bazı yerlerde zorlandık. Dönebilirdik. 3 defa, 5 defa, 10 defa dönebildik. Dönmek için birçok sebep vardı. Bunlara benim hayata dair çıkarttığım dersler. Hayatta da böyle bir şey yaşayacağım zaman, yaşadığım zaman diyorum ki vazgeçebilirdin. Bahane de bulabilirdin. Başka bir bahanenin arkasına da sığınabilirdin. Ama devam ettin. Yani bir çözüm yolu bulmaya çalıştın. Bu yolculukta öyleydi. En son lastiğimiz patladı. Yine modu değiştirmedik. Yani olabilir. Yol devam ediyor. Seçeneğimiz var. Arkada lastik var. Onu değiştirdik ve yine devam ediyoruz. Videoyu zirvede bırakmak istiyorum dostlar. Benim için çok güzel bir gündü. Bir dahaki video nerede olur bilmiyorum ama umarım güzel bir yerde olur. Buranın tabiatını gezmeye devam edeceğim. Gezdikçe de size aktaracağım. Videolara yorum yazarsanız, beğenirseniz, sonuna kadar izlerseniz bana iyi bir şey yapmış olursunuz. Çünkü izlendikçe artık tek gelirim benim YouTube'dan. YouTube'a içerik üretip, araştırıp, okuyup, görselleri saatlerce bilgisayar başında editleyip size aktarmaya çalışıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.